Bugün sizlerle arkadaşlar oyun oynayacağız arkadaşlar, giriyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bin abone olmuşuz arkadaşlar. Çok sağ olun arkadaşlar. Bu arada 1000 aboneyiz arkadaşlar. Sesini şöyle. Şöyle tamam. Giriyoruz tamam. Gir tamam. Arkadaşlar çok sağ olun arkadaşlar. 1000 abone olduğunuz için arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada 1000 aboneyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlarımdan öğrendim. Bekle göstereceğim, bekle. Bak şuradaki vazo var ya, oradaki vazo. Oraya bak bu vazoyu alıyorsun. Nasıl böyle atıyorsun. Bu buraya gelemiş, tamam mı? Buraya gelemiş. Ondan sonra da buraya geldiği zaman böyle yapıyormuş. Ondan sonra da Granny geliyormuş. Yani Granny donuyormuş hatta daha doğrusu. Kapı kilitli galiba. Bu nereye gidiyor ya? Bu biraz bilim kurgu gibi oldu. İnşallah şey olmaz. Çok korktum da sanki üstüme geliyor. <laughs> Allah Allah ya. İkinci gün. Arkadaşlar bu videonun yani part 2 gelebilme şansı %80 ne? Ne diyor? Ravet Service. Ben de bilmiyorum. Selamünaleyküm beyler. Birisi var mı? Tabii. Kapat. Hiçbir şey yok. Allah belanı vermeye ya. Oğlum şimdi karşıma çıktın ya. Olmadı, olmadı, olmadı. Olsun. Olsun. Gidiyoruz. Bir daha karşıma çıkmaz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Nasıl geliyor? Vallahi geliyor. Oo. Ne oldu lan, gelemem mi? Hayır. Evet. İyi mi? Aldım götümü. Tövbe tövbe ya. Şunu alayım ben bunu, ben gitmesini bekleyeceğim. Boşuna gitmez. Gidiyor galiba. Bakayım. Kesin orada. Kesin bak. Kesin şu baktığım yerdedir. Kesin. Şimdi biraz daha gitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Twerk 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 twerk. Şimdi çıkabiliriz. Ne var? Bir şey yok. Bu neredeydi? Yukarı çıkınca. He tamam biliyorum ya, sıkıntı yok, biliyorum, sıkıntı yok. Biraz ses yapmış olabilirim ama. Vallahi arkamda, vallahi geliyor, vallahi arkamda. Ses. Bir dakika. Vallahi burada. Kerize bak. Keriz seni Mahmut. Keriz Mahmut seni. Obezite. Hayvan hayvan. Hayvan. Arkadaşlar benim bir tane Bartu diye arkadaşım var arkadaşlar. Biz onunla küsüz. Barışmak istiyoruz ama barışamıyoruz. Niye? Çünkü benim bir tane de arkadaşım var. Okul arkadaşım. O da Muhammed Ege diye. O da bu videoyu izliyorsa hani kesin izlemiştir. İzliyorsa O da ona buradan şey söyleyeyim. Hatta selamlar olsun ona. Şey, biz Muhammed Ege ile onunla şey Minecraft oynadık, tamam mı? Minecraft'ta sunucu vardı bizim. Biz onunla oynadık, tamam mı? Bartu benim gitti evimi yaktı. Sonra ben gittim Bartu'yla beraber düşman oldum. Düşman oldum Bartu'yla beraber. Onu gitmiş te uzağa evini nereye yapmış? Te 1000 blok öteye yapmış, tamam mı? 1000 blok öteye mi ne falan yapmış galiba. Bana öyle söyledi. Ondan sonra dedi ki şey, ben sizle artık düşman olacağım dedi. Ondan sonra da ben dedim ki ben de artık sizle düşman olacağım. Öyle dedim yani daha doğrusu. Ondan sonra da gitti bir evimi yaktı. Ondan sonra da ben de Muhammed'in evinde kaldım. Onun da evi vardı Minecraft'ta. Onun evinde kaldım. Gittim. Ondan sonra gittik. Biraz hile yaptık. Yani oyundan hile yaptık. Game mode'a geçtik biraz. Ondan sonra da gittik. Obsidian aldık. Obsidian aldık da ondan sonra gittik evi kaptırdık. Obsidian'la evi kaptırdık. Ondan sonra işte Bartu böyle şey oldu işte, küstü. Yani anlattım bu kadardı. Yani küsme nedeni Bartu'nun o işte. Size anlattığım gibi. Vallahi gömdü. Açma açma. Video 8 dakika oldu. Dördüncü gün. Son bir gün eğer ölürsem vallahi beni ne yapar bilmiyorum. Bir iki nasıl şöyle. Ayağımı topala topala gidiyorum. Geliyor ayol ayı şişko domates. O bu de. Kerize bak bak. Bak.
Beni gördüysen var ya öyle bir küfür edeceğim ki. Ha tamam, gelmemiş, gidiyor. Git lan. Hoştu. Hoştu. Bak arkadaşlar, ben buradan Bartu'ya diyorum ki Bartu gel senle barışalım güzelce. Ben bir daha Minecraft oynamayacağım. Bir daha Minecraft oynamayacağım derken yani seninle bir daha Minecraft oynamayacağım. Sana başka bir türlü oyunlar oynayacağım. Eğer bana bir daha Minecraft oynayayım dersen oynamayacağım, tamam mı? Arkadaşlar yanlışlıkla telefon kapandı. Ondan sonra part 2 geldi işte. Ben arkadaşlar ben burada diyorum ki Bartu'ya şey diyorum. Bartu bak, eğer sen benimle Minecraft oynamak istiyorsan ben oynamayacağım senden. Yani neden biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan Bartu'ya söyleyeyim. Neden? Çünkü neden mi? Çünkü şey olacak yani, eğer şey yani neden? Ha, eğer benimle gel Minecraft oynayalım derse ben oynamayacağım. Niye? Çünkü ben Minecraft'ta biraz hile yaptığım için. Çünkü ben Muhammed Ege'de oynayacağım Minecraft. Belki bilmem. Bartu gelmek isterse gelsin. Hatta sunucunun ismini söyleyeyim arkadaşlar. Eğer siz Minecraft oynuyorsanız arkadaşlar sunucunun ismini söylerim. Daha bir dakika oldu. Eğer bak arkadaşlar, ben sunucu ismini söyleyeceğim. Balik bak, i arasında i var, i yok. Balik etli adal 8 W I J. Arkadaşlar part 3 geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben sunucunun ismini söyleyeyim. Eğer siz Minecraft oynuyorsunuz arkadaşlar, sunucuya katılabilirsiniz arkadaşlar. Söylüyorum sunucuyu. Balik etli adal nokta aternos yok. Ne diyor? Bak, balik etli adal, bak balik etli adal 8 W I J nokta aternos nokta M, yani M, yani M M ile M koyacağım bir tek. Ondan sonra yapıyorsunuz. Hatta ben sunucunun ismini şey yazayım. Başya yani şeye.
Ondan sonra gelirim. Yani gelirsiniz arkadaşlar. Oynarız arkadaşlar. Eğer Bartu katılmak isterse katılırız. Orada da barışırız yani. Hile kullanmak yok. Zaten ben o sunucuda hile açmadım ki. Hile açamıyorum ki artık. O baliketliadal.aternos.me'de başka bir sunucuda onda hile açıktı. Ama bunda hile açık değil arkadaşlar. Hani TP de atamıyoruz. Hile de açamıyoruz. Ben hile nasıl açacağım? Game Mode'a geçmeyi istedim. Olmadı. TP'lenmek istedim. Olmadı. Yani Bartu sen katılabilirsin yani. Eğer bu izliyorsa arkadaşlarım, yani Bartu izliyorsa, Muhammed Eke izliyorsa, yani izliyorsa yaparız yani. Part 3. Bu arada bu part 3 ha. Onu bitirmem lazım. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam bak şurada tornavida şeyi var. Tornavida bulmam lazım. Şeyi biliyorum. Biraz ses yaptık ama bir şey olmaz. Allah belanı. Buraya saklanacağım. Geliyor mu? Aha geliyor valla. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kesin geliyor. Vallahi geliyor. Kodu. Bir dakika. Ses yapmamam lazım. Benim aklım burada. Buradan çıkacağız.
Abi ben
Buradan çıkacağız. Ondan sonra lan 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 gibi ya.
abi bir kere de ben de oynayabilir miyim?
Olmadı ya. Olmadı ya.
Bir kere de ben de oynayabilir miyim?
Olmadı ya. Neyse sus ama ya. Video çekiyorum ya. Git ya. Video çekiyorum. Git ya.
Ya bir kere de ben de oynayabilir miyim?
Videomu ağzına yüzüne sıçtın ya. Neyse video çekiyorsun. Git ya. Video çekiyorum. Neyse burada ya. Git. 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 Git.
Vallahi bu bizi aşağıdan atacak ha. Vallahi bu bizi aşağıdan atacak. Ha. Vallahi enseden tokat yedik ve öldük. Oyun bitti. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Part 3 geldi hatta. Sizin için uğraştım. Görüşmek üzere ve bay bay.